Merhaba arkadaşlar. Yine bir küme problemiyle karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? altmış üç kişilik bir sınıftaki gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı gözlüklü kız öğrencilerin sayısının üç katıdır. Gözlüksüz kız öğrencilerin sayısı gözlüklü erkek öğrencilerin sayısının dört katıdır. Gözlüklü kız öğrencilerin sayısı gözlüksüz erkek öğrencilerin sayısının yüzde yirmisi kadardır. Buna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi bu tarz arkadaşlar hem erkek kız hem de işte gözlüklü gözlüksüz ya da sarışın esmer gibi sorularda şema çizerek yapmak zor olacaktır. Çünkü bundan önceki soruda hatırlarsınız küme problemlerinde Venn şemasından yardım almanın faydası olacağını söylemiştim. E burada o şekilde yaparsak çok zor olur. Burada bir tablo oluşturalım. Tablo üzerinden hareket edelim ve tabloyu şöyle oluşturalım. Bir kere önce kız ve erkek diye ikiye ayıralım. Satır olarak iki satıra. Bir de şuradan iki sütuna böleyim. Burada ne demişti? Gözlüklü. Şöyle yazalım kısaca veya gözlüksüz diye. Şimdi sorumuzu okuyalım. Toplam altmış üç kişi var. Ne diyordu? Tabii bu soruları okurken de arkadaşlar dikkat edin. İşte gözlüklü gözlüksüz birbirine karışabiliyor. O yüzden gerçekten dikkatli olmak lazım. Gözlüklü erkek öğrencinin sayısı gözlüklü kız öğrencinin üç katıymış. Şimdi gözlüklü kızlara ben x desem o zaman gözlüklü erkek öğrenci sayısı bunun üç katı olacak. Yani burası üç x. Şimdi sırayla devam ediyorum. Gözlüksüz kız öğrencilerin sayısı gözlüklü erkek öğrencinin sayısının dört katı. Gözlüksüz kızlar şurada. Gözlüklü erkeklere biz zaten üç x demiştik. Onun dört katı. O zaman burası da on iki x. Peki devam ediyorum. Gözlüklü kız öğrencilerin sayısı gözlüksüz erkek öğrencilerin sayısının yüzde yirmisi. Şimdi yüzde yirmi ne demek arkadaşlar? Yani yirmi bölü yüz sadeleştirsek beşte biri demek istiyor. Neydi? Gözlüklü kızlar gözlüksüz erkeklerin bir bölü beşi kadar. O zaman şöyle demek ki gözlüksüz erkekler gözlüklü kızların beş katı. E şimdi burası x, o zaman burası da beş x. E böylece aslında hemen hemen her bölgedeki eleman sayılarını x cinsinden yazmış oldum. E kümenin de tamamı altmış üçtü. altmış üç kişiydi. Yani buranın toplamı altmış üç. O zaman toplayalım. on iki x artı beş x artı üç x artı x altmış üç olacak. E toplarsak on yedi, yirmi, yirmi bir x geliyor. altmış üç. Buradan da x'i üç olarak bulduk. Şimdi bize neyi soruyordu? Buna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? E erkek şu satır oluyordu arkadaşlar. Yani erkeklerin sayısı ne oluyor? Toplam üç x artı beş x'ten sekiz x. E x de üç olduğuna göre sekiz çarpı üçten cevabı yirmi dört olarak bulurum. Yani sorumuzun cevap seçeneği arkadaşlar B seçeneği. E umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.